Ben Rusya'nın yaptığı açıklamaya doğrusu saygı duymak durumundayım.
To respect the declaration made by Russia.
Rusya'nın bizimle bu işin alakası yoktur demesi bizim için önemli.
Russia has stated that this uh, incident uh, has nothing to do with this, and this declaration is important for us.
Ve bütün bunların yanında sabah yine Olaf Scholz'la da yaptığımız şeyde yani bunun detay araştırmalarının yapılması gerekiyor.
Besides uh, this morning when I met with uh, the German Chancellor, Mister Scholz, we have uh, also agreed that uh, further investigation is needed.
Böyle bir kararı vermenin de doğru olmayacağını o da söyledi. Ve ben ister istemez Rusya'nın bizimle alakası yok ve Biden'ın da bu füzelerin Rus yapımı olmadığını açıklamış olması herhalde bunun Rusya ile alakası olmadığını göstermektedir.
It won't be correct to take accelerated decisions. Russia denies involvement, and uh, the American president has also stated that these missiles are not uh, Russian-made. And I think this also shows that this has nothing to do with uh, Russia.
Bu bir teknik arıza olabilir veya farklı olabilir.
Maybe this is a technical mistake or scientific explanation.
Onun için inceleme, araştırma şart. Bu sabah
Stated uh, this morning, I have met with uh, Olaf Scholz, and as uh, NATO member countries, uh, they have been communicating, and following this communication
Olaf Scholz'la da yaptığım görüşmede altı NATO ülkesi olarak birbirleriyle irtibat kurduklarını söylediler. Ve bu irtibatlar neticesinde de burada başta Amerika olmak üzere yani bunun bu füzenin Rus yapımı olmadığını söylemiş olması herhalde bir yol açıyor.
with the United States of America, general impression that this missile is not Russian-made.
Temennim odur ki burada ısrarla bir Rus yapımıdır diye bunun üzerine gitmek bu işi tahrik eder diye düşünüyorum.
And I think this declaration also paves the way for certain facts, and I don't think uh, we should insist that the missile uh, has Russia. I think this would be a provocation.
Ve bir an önce tabii biz Rusya ile Ukrayna'yı aynı masa etrafında toparlamanın gayreti içerisindeyiz.
And we want as as possible
Bu gayretin içerisindeyken burada tahrik metodunu kullanmak doğru olmasa gerek.
Ukraine around the table, and during the provocation,
Bunun için de az önce de ifade ettiğim gibi barışın yolu diyalogtan geçer.
right. I have just said, only can be established through dialogue, and trying to establish dialogue, and we want to establish peace in the whole world, and we are towards, uh, towards this direction.
Biz diyaloğu oluşturmak suretiyle dünyada barışı tesis edelim istiyoruz. Ve bunun gayretiyle de döner dönmez Sayın Putin'le de yine telefon diplomasimizi geliştirmeye devam edeceğiz.